Spor haberleri Foto Galeri Tedesco'dan Nene'nin kariyerini etkileyecek karar. Raporu yönetime sundu bile. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco ara transfer döneminde sağ kanat takviyesi istedi. Sağ kanada yapılacak transfer, Dorgeles Nene'nin kariyerini de etkileyecek. İşte detaylar, Fenerbahçe'de ara transfer dönemi çalışmaları başladı. Domenico Tedesco raporunu yönetime sunarken, yapılan görüşmelerde öncelikli mevki de belirlendi. Nene planlarını değiştirecek transfer talebi, Sabah gazetesine göre Tedesco, Fenerbahçe yönetiminden öncelikle sağ kanat transferi talep etti. Tedesco sol ayaklı ve dribling özelliği olan isim isterken, olası transfer Dorgeles Nene planlarını da değiştirecek. Nene'ye genellikle sağ kanatta şans veren Tedesco, Ocak ayındaki muhtemel transfer sonrası Malili futbolcuyu sol kanada çekecek. Sağ kanadın yedeği Oğuz Aydın, böylece Dorgeles Nene sol kanatta Kerem Aktürkoğlu ile forma savaşı verecek. Oğuz Aydın ise sağ kanada yapılacak transferin yedeği olarak düşünülüyor. Tedesco sağ kanadın yanı sonra stoper ve santrfor takviyesi de isterken yönetimde çalışmalar başladı.